Öncelikle burada tabii ki Türkiye'nin konumundan biraz bahsetmek gerekiyor. Türkiye'nin sahip olmuş olduğu coğrafi konum, doğal güzellikler, tarihi ve kültürel altyapısı, başta İstanbul'un dünya açısından kültürel ve tarihi olarak başkent olması en önemli etkenler arasında sayılabilir. Burada da özellikle sağlık konusunda da son zamanlarda özellikle hükümetin, devletin bunu stratejik bir sektör olarak seçmesi ve Türkiye'nin sahip olması gereken döviz miktarını arttırmaya çalıştığı en önemli stratejik alanlardan, sektörlerden bir tanesini seçmesi ve bu alanda ciddi manada desteklemesiyle beraber sağlık turizminde son zamanlarda özellikle Türkiye sayılı sağlık turizminin yapıldığı sayılı ülkeler arasında ilk 5'te sayabiliyoruz. Burada Megadentist'in konumundan bahsetmek gerekirse özellikle Türkiye estetik, diş, saç ekimi, göz ve diğer hastalıklar olmak üzere birçok tedavide hasta çekiyor yurt dışından. Burada diş de önemli, yani %15'ler, %20'ler civarında bir paya sahip diyebiliriz yani. Burada Megadentist'in vermiş olduğu servislerden bahsetmek gerekiyor. Burada biz yabancı hastanın bize ilk temas ettiği noktadan itibaren, ilk temasıyla beraber özellikle işte tercüme arkadaşlarımız, müşteri temsilcilerimiz onlara geldikleri ülkelerden biletlerin ayarlanmasına, otelin ayarlanması, bütün o servisin ayarlanması, tedavilerle ilgili önden bilgiler verilmesi, yani öncesinden X-ray filminin alınması, hastanın tedavi planının çıkarılması, maliyetler ve bütün servislerimiz hakkında bilgilendirmesiyle beraber hasta bir karar veriyor ve o karar vermesiyle beraber biz havaalanından alıyoruz, hastamızı oteline yerleştiriyoruz, tedavilerini yapıyoruz ve burada üst düzey bir servisle beraber kendilerini ağırlıyoruz. Tedavileri tamamladıktan sonra da yurt dışı havaalanına kadar kendilerine eşlik ediyoruz ve mutlu mesut bir şekilde hem kendi ülkemizi temsil noktasında hem de kurumumuzu temsil noktasında üst düzey bir servis sağlıyoruz diyebiliriz. Şu anda Türkiye'ye yurt dışından özellikle diş tedavisiyle ilgili birçok ülkeden ülkemize talep var. Bunun içerisinde birçok ülke sayabiliriz. Batı ülkeleri, Arap coğrafyası, Körfez ülkeler ve şu an dünyanın birçok ülkesinden diş tedavisiyle ilgili özellikle sağlık turizminde çok ciddi bir talep, cazibe merkezi haline geldi Türkiye. Tabii burada kurumumuzun Megadentist'in ayrıcalığını, farkını ortaya koyacak olursak, koymamız gerekirse biz Her ülkedeki millete veya birçok coğrafya, birçok ülkeye odaklanmak yerine özellikle spesifik olarak seçtiğimiz ülkelere odaklanıyoruz. Burada eğer siz hastayı, oradaki hasta portföyünü ne kadar, hasta profilini ne kadar iyi anlayabilirseniz onların talepleriyle ilgili, ihtiyaçlarıyla ilgili ve sahip oldukları genetik rahatsızlıklarla ilgili çok daha spesifik ve çok daha doğru çözümlemeler, çok daha doğru teşhisler ve doğru tedaviler uygulayabiliyorsunuz. Dolayısıyla da biz özellikle hedeflemiş olduğumuz pazarlar var. Bu pazarlara hedeflenip onlara göre çözümler üretmeye çalışıyoruz. Tabii burada Megadentist'in farkını ortaya koyacak olursak biz özellikle birçok ülkeye, birçok millete hizmet etmek yerine daha çok böyle bildiğimiz profildeki ülkelere, bildiğimiz profildeki hastalara hizmet etmeye çalışıyoruz. Burada nasıl bir avantaj sağlıyor bize? Eğer siz hastanın hasta profilini ne kadar iyi tanıyabilirseniz hastanın ihtiyaçlarını, hastanın isteklerini de o minvalde doğru çözümler ve doğru tedavi yöntemleri geliştirebilirsiniz. O yüzden de biz de fokuslandığımız, odaklandığımız temel şeyler, temel pazarlar genelde çok fazla değişmiyor. Yani çok fazla dağılmamaya çalışıyoruz yani. Örnek vermek gerekirse bizim Somali hastalarımızın yoğunluğu daha fazla yabancı hastalar içerisinde. Dolayısıyla biz daha fazla evet Somali hastalara odaklanmaya çalışıyoruz. Neden? Eğer hastayı çok iyi tanırsanız, taleplerini, ihtiyaçlarını doğru belirleyebilirseniz geliştireceğiniz çözümler de, bu yapacağınız tedaviler de bu minvalde çok daha başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır.